Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, bir dakika şunu alayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, evet, Roblox oynuyoruz. Adopt Me. Roblox Adopt Me oynuyoruz. Tek başımayım. Ve burası benim evim, Futuristic House. Şurayı yapmaya, şu parti yerini yapmaya tam tamına bir dakika 1400'de başladı. Şu anda param kaç lira? 1300 civarında falandı. Aşağı yukarı 700 liraya yakın para gitmiş burayı yapmaya. Burayı yapmaya gerçekten 700'e yakın para gitmiş. Bence gayet de güzel olmuş. Bu parayı nereden kastınız diyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Kastın diyeceksiniz. Bunu ben kardeşimde bir tane taktik var. Kendimiz bulduk. Birisi bebek oluyor, diğeri şey oluyor. Yetişkin oluyor. İkisi de petleri çıkarıyor. İki kişi de petleri çıkarıyor. Şöyle yapıyoruz. Mesela onun petini tabii family olmak şartlı. Mesela ben onun petini ben yıkattım. Benim petimi de o yıkattı. Böylece ben bundan kazandım. Onun petinden kazandım. Artı kendimkinden de kazandım. O da hem benimki hem kendisinkinden kazandı. Böyle yaptığımız için. Sonra ben kendisi de o girdi. Tabii aile olduğumuz için, bir de ben ebeveyn olduğum ya parent olduğum için ondan da para kazandım. Ya deli dehşet para kazanılıyor. Size söyleyeyim bunu. Resmen 3 tane şeyden kazanmışım gibi hissettim. Çok iyiydi. Ya para kasma taktiği çok iyiydi şurası. Bu arada evimi yeni aldım. Tabii ki de buraya sonradan karar değiştirdim. Buraya salon yapmayacağım. Şurayı yapacağım. Amerikan mutfak tarzı olacak. Şuraya falan düzenleyeceğim. Bu arada yeni bir seri başlayacak arkadaşlar. Şey serisi. Evimi düzenliyorum serisi. Mutfağımı düzenliyorum. Salonumu düzenliyorum. Yatak odasını düzenliyorum. Pet odasını düzenliyorum falan diye bir sürü bir sürü şey olacak. Bu arada şuradan bana para bağışlamayı unutmayın. 50 lira bağışlayabilirsiniz. Tabii ben kendime bağışlayamıyorum. Kendim olduğu için bir dakika. Az önce yanlış yazdım. Evet, gördüğünüz gibi kendime bağışlayamıyorum. Kendine bağış yapamazsın diye işte. Buradan şarkıyı açabiliyorum. Oturalım şöyle. Şimdi Night Time şarkısı var. Ben bu şarkı acayip hoşuma gitti. Şuradan peti de biri bana hediye etti bunu. Hem ride'ı da var. Allah razı olsun. Bana şey hediye ettiydi bana. Biri. Çok güzel oldu.
Bir dakika, şuradan işte burası yatak odası. Burayı da düzenleyeceğim. Aslında pet odası burası ama. Bir dakika, şuradan geç. F. Playground. Burası, burayı düzenleyeceğim. En son galiba burayı düzenlerim. Balkonu düzenleyemiyorum. Çok sıkıntı bir şey. Ve evet, şu play bunun sayesinde çalıp sıkıntısı gidebiliyor. Şu ihtiyacı da evde karşılıyoruz. Evet, müzik bitti. Yine aynısı başladı. Mantıklı. Şöyle. Şunları kapatacağım ben ya. Gözümü ağrıttı. Bir dakika. Nerede Toys? Ha. Şunu şöyle kapatalım. Şunu da bir dakika. Hadi hadi hadi. Ya şu bir ışığı kapatmak için düştüğümüz hallere gelin ya. Ya komiklik ya. Bir dakika. Ha, kapandı. Oh, şöyle. Ben şimdi şunu alalım. Şimdi 500'e yakın param var. Ama bunlar çok para istediği için o seri ara ara gelecek yani. Bu arada CSGO videosunu izlemeyi unutmayın. Kartları bir yere koyarım. Evet arkadaşlar, burayı gösterdim şu anda. Bugün öyle bir şey yapmayacağım. Hemen şöyle çıkalım. Oyun tanıtmak gibi bir şey oldu yani. Aa, tam da çıkışa, Allah razı olsun oyun. Tam da çıkışa koymuşum. Bu ne be? Burası iyi, güzel. Nasıl bir ev burası ya? İlginç. Şuna right yapacağım. Bir de verdiğinde Newborn olarak verdiydi bana. Evet, gidiyor şu anda 555. Evet, ortalık böyle. Kesin herkes bana trade atacak. Ama tabii ki de. Bir dakika. Şunu no one diyoruz. Ha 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 ha. Atamazsınız, bu bende kalacak. Bu ne? Panda. Benimki Griffin. 3 başlı pancar. Herkeste bir right var. Ya. Neyse.
Şöyle hemen pumpkin yerine doğru gidelim. Artık pumpkin mi dersiniz? Hayalet avcısı. Ne oluyor? Ha, şeyler gitti ya, doğru. O şekerler gittiydi. Doğru. Dünden önce bir days yazıyordu. Dün girmedim oyuna. Dünden önce ya da ondan önce girdiydim. Dıt dıt dıt. Evet, görevini bekliyoruz. İşte buralar var. Bu videoda çok bir şey yapacağım sanmıyorum. Griffin'im var işte. Griffin'im var. Sonra Neon Dog'um var. Bunu da kendim yaptıydım. Bayağı bir uğraştım sayılmaz aslında. Çok yani zor bir şey değil. Çok zor bir şey değil gerçekten. Öyle. Az petim var. İşte parayı çok petleri harcamıyorum. Kardeşim bir dünya peti var ya. Öyle bir şey yani. Evet, su sayısı geldi şimdi. Kardeşimin evi de çok güzel oldu. O da kendine bir ev aldı. Dizayn etti. Hemen şuradan girelim içeri. Bunu içirelim. Yanlışa bastım. Bekle dur. Pet Trainer Sean. Şunu kapatıyorum. Evet, iç bakalım. Su içerken olacak mı diye merak ettim. Olmadı. Hemen şunu al, drop etti. Gez bakalım orada. Bilenleriniz vardır. Bilmeyenler için söylüyorum zaten. Buraya oturup buradaki herhangi bir koltuğa oturup WASD ya da mobildense şeye basıp o sol joystick hareket ettirme yerine basıp oynatabiliyorsunuz. Herhangi bir koltuk olur. Evin içindeki koltuklar da oluyor mu bilmiyorum. Evin dışındakiler de oluyor diye biliyorum ben. Evet. Nerede benim Griffin? Ha. Şöyle binelim. De el alem görsün ya. Gerçi herkes de var. Nesini görecekler ama. Şurada 1 lira. Hayır olsun. Şöyle. Biraz alıyor. Şöyle biraz aldım.
Aldım biraz. Bir şey olmaz. Gece oldu. İçimde bir his bana şey görevi verecekmiş gibi hissettiriyor. O kamp görevi verecekmiş gibi hissettiriyor ama vermedi. Hemen şöyle. Bunu uyutup arkadaşlar videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. CSGO videomu da izleyebilirsiniz. Ve kaydı durduruyorum. Sağlıcakla kalın.